Merhabalar arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Ee, ben Roblox'ta böyle bir oyun buldum. Sizlerle birlikte ta tepeye kadar çıkmak. Bölüm bölüm çıkacağım. Haydi sizlerle birlikte yapalım. Ben de ilk defa giriyorum oyuna. Anam. Heh. Böyle yavaş yavaş gidelim. Hmm, biraz aşağı. Tam neredeydim? Ben biraz oynadım da arkadaşlar oyunu. Heh, buradaydım. Böyle gidelim. Arkadaşlar e, bazı arkadaşlarım katılabilir oyuna. Yani şey yapmayın. Şuradan şöyle yavaş yavaş gidelim. Pek de yavaş değil ama. Yani çok hızlı gitmiyorum. Yavaş da gitmiyorum. Orta hız. Şu anda. Aa bak, bunların kenarları canı yakıyormuş karakterin. Hı, tamam. Başarı geldi. Yüzüncü şey bölüm. Rozeti tamam. Ee, pastırma ne alaka kardeşim de. Anlamadım arkadaşlar. Merhaba pastırma Blocks ve X, X Pro. Ha, benim adımı söyle X X Pro arkadaşlar. Bom bom bom. Oğlum o İngiltere'de yaşamıyor mu? Türkçeyi nereden biliyor diyeceğim de. Boş verelim. Sor dinleme var, sorgulama yok. Ee, parti yok. Hiç uğraşmayın.
O Türkçe biliyor herhalde, bilmiyorum da. Çıkalım yavaştan. Buralarda şey var. He, bir kardeşi de olabilir, bilmiyorum. Türk mü? Ama İngiltere'de yaşıyor. Nasıl Türk olacak? Ya. Burası. Buradan böyle gitmek. Ya niye uğraşayım ki ben şimdi? Şuradan şuraya. Ha arkadaşlar, o Türkçe bilmiyor. Doğru ya. Ben otomatikman Türkçe çeviri almıştım. Pek de zor değil anam ya, şurayı unuttuk. Almasak da bir şey olmaz da yani. Almasak da bir yani bir ya o ya parmağım acıyor arkadaşlar da sıkıntı, no problem. Um, oraya mı geçeyim? Keşke biraz daha uçursaydı da şöyle tay yukarıya uçsaydık diyeceğim de. Bana diyorlar da şimdi o hepsini tamamlayacak diye. Sorgulamayalım. Ya kim uğraşacak oradaki o merdivenden ya? Ha, bunlar yok oluyormuş, ben bilmiyordum. Arkadaşlar kuş sesi geliyorsa bir şey olmaz. Bak buradan böyle anam uçurtuyor, uçurt. Dilim dönmedi. Hastayım bir de biraz.
Şuradan şöyle ana Allah. Ta en alta doğru düştük de bir şey olmaz. Şuradan şöyle. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Tamam. Aslında zor da değilmiş. Eğer zor geliyorsa <laughs> ne zor ya arkadaşlar, bu size zor gelmiyordur. Biliyorum benim takipçilerim bu kadar eziz değil. Ben ama ezim yani. Ben geçilirim benden adam şey. E ne anladık oğlum? Ya aman ne. Ya o. Ya bir oradan atlıyorum bir buradan atlıyorum. Yine olmadı. Ha? Ben bir daha kıpırdamayacağım. <laughs> Yine kıpırdadım. Bir geçemedim. Ya niye atlayamıyorum benim? Benim bir kolda bozukluk mu var? Tam nereye düştük? En sevdiğim yer. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Buradan buraya atladık. Ha, tamam yine oluyormuş. Bitirmeyi deneyebilirim de. Sıkıntı yok ama çok uzun bir video olsun da istemiyorum. Oo, biz ta nereye kadar çıkacağız? Oo, daha var. Buradan mı geçeceğiz? Benim için buradan geçmek değil de yandan biraz daha kısa olsaydı belki atlardım. Benim net şans işte. Ya o benim parmağım ağrıyacağı şey, şey pardon.
Ya kim uğraşacak? Oradan ezler, oradan gider. De ben de yapamıyorum ki. Çok belli oluyordu şunların. Mesela buraya atlarsanız ölürsünüz. Yani aşağıya doğru düşerse bir şey de olmaz da. Arkadaşlar şu anlık kolay. Benim için kolay değil şey. Yani niye atlayamadım? Ucundan atladık, tamam. Ya baga girmesi var ya şu üstünde sandım o açıdan bakınca. Orada yapaydan yapmışlar bak. Belli. Yapay buna. Ya aman erkek adam oradan mı gider? Ne vardı orada? Bir şey var orada bak. Bir şey var orada bak, çarpıyor. Ne vardı daha demin? Ben bir şey yaptım böyle. Göremedim de. Buradan. Aman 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 aman. Zıplama tuşunu. Ben anlamadım burayı. Tamam, buradan atladık. Aha buraya atlamadı. Arkadaşlar bir on yirmi like ee, aşağı aşağıda deyince başka bir şey sandım.
Tamam, gidelim. Bir on yirmi like gelirse devamı yaparım arkadaşlar. İnşallah gelir. Kim düştüyse yani. Yani benim gibi beyin şey e, canım bu arada azaldı. Oo, ta nereye kadar düştü? Ne? Başka şeyler yaşanıyor orada. Herhalde benden bahsediyor. Ee, ben dur orada bir bakmam lazım. Ne yaşanıyor? Selamun aleyküm ya. Lan ne yaşanıyor bu? Sorgulamayalım. Çıkalım biz insan gibi. Görmemiş gibi yaptık kesinlikle. Hiç görmedim bu. Bana diyorlar o şimdi bitirir diye de. Nereye bitiriyorum, nereye? Ya oho. Belki buradan bakınca bunun altında gözükmüyor mu? Ya görmedim ben. Gö Ee, tamam. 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 Hayır, bunu geçeriz. sekiz yüz Robux aldım, hayır. Ee, daha duruyor Robux'um, dört yüz yirmi Robux duruyor. O değil de biraz yavaş gitme. Öyle yavaş gidiyorum ki yani beynim I Q'su sıfır matik. Çıkalım. Anam, orayı görmedim ben. Hiç abartı falan filan değil de. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan. Daha demin de yapamadım ben, nanayı yedim de. Hayır, bir tane daha var. Burada. Birisi daha var. Atla atla, o beni geçemez. Geçti bir şey. Aha, gelememiş. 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 Gelme. Zaten gelme. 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 Bir şey olmaz. Gelsin. Gelmesin. Gelme.
Ha, ya oğlum çıkıyorum geri atla. E ne anladım ki buradan. Hareket ediyorum, karakter git. Ne yazdı orada? Ne diyorlar oğlum orada, bir şeyler yaşanıyor ama. Yani bari bu map'te demeseler, demeseler. Başka map yok muydu, geldiniz benim map'e çöktünüz. İki kişi. Yani başka map yokmuş gibi. Ya yok herhalde, benden başkasını bulamıyorum. Dur, neredeler onlar? Çıktı onlar herhalde. Ee, belli. Şu anda dördüncüymüşüm. üç yüz yirmi bir. Konuşa konuşa çıkıyor. Oyunun grubuna katılsak bir şey verir mi diyeceğim de. Biz böyle iyiyiz. Ya bir şey uçurtacak sanıyorum. Ya bir de Kaan geldi arkadaşlar. Şansa bak. Oğlum map'te kaç milyon kişi var. Bir bulamadınız vallahi. Ama bin tane şey yazar şimdi. Ben konuşurken onunla arkadaşlar videoyu durdururum. Net bir şeyler diyecekti. Ez, çerez, mayonez, domates falan filan öyle şeyler der. Onun normal hikayesi o. X'de, Mix'te hep öyle şeyler yazıyor. Ama sorgulamayalım. Ne yazdı? Fo ne? Oğlum boş ver ya. Şimdi onunla mı uğraşacağız? Belki de birisidir yani oyunda. Oyun adı öyledir yani. Benim mesela oyun adım bu değil. Ha. Bam bam. Ya hah, düşeceğim sandım bir anda da. Ya. Ya burayla niye uğraşmıyor? İlk defa oradan çıktım.
Ya arkadaşlar, bu her zamanki gibi mayonezlik yapıyor. Ben bir videoyu durduracağım. Arkadaşlar like atsınlar diyor, like atsınlar diyor. Kaç like atsınlar? Kaç like atsınlar diyoruz. Cevap bekliyoruz. Bin like diye gelmez oğlum kadar. Buraya bakmıyoruz. Um, ya yapacağım iş. Heh. Çıkalım. Ve W yazdım. Bir şeyi bulamadım yazacak arkadaşlar. Ya şu ya ben ta neredeyim? Şurası, burası, burası, burası. Burası atladık, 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 atladık. Çok, çok, okul nasıl gidiyor? Yani izleyenlerden diyorum. Ha, ben çıkayım şuradan. Sınavlarınız nasıl gidiyor? Sen beni biraz bekle diyor da. Nerede bekleyeyim? Kaçtasın ki sen?
Bakalım o kaçta. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım bu gelene kadar. Arkadaşlar benim yanıma geldi. iki yüze geldi. Şuradan şöyle <laughs> iki yüzdeyim. Nerede? Ha şurada geliyor zıplaya zıplaya. <laughs> Gelsin bakalım. Ha bu. Ne yapmış lan bu karakter? Ha. Tamam. Tamam ne yazdın abi? Sen çıktı. O da önden gidiyor diyecektim. Ya şöyle atla geç. Hadi kardeş. Kardeş, hadi kardeş, kardeş. Ya sen bebek misin de oradan gel. Ben de bir kere geldim o da. Şarkı açacağım diyor. Açsın bakalım. Ne açacak? Oo şansa bak. Nerede bu? Bu yukarıda mı ya? Aç diyorum da açıyor mu? Ne açacaksın ya? Açmış ya. Ya gitti ne fun kaçtı net bu. Hadi gel. Bam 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 bari bam bam bari bam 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 bari bam bam bam. Arkadaşlar bilmeyenler söyleyeyim. Ben gerçek hayatta parkurcuyum. Hem oyunda hem gerçekte. Yani onu söyleyeyim dedim. Ya oğlum oraya kadar bir küçücük duvar koymuşlar. Aa geçilmiyor ya, küçücük dedim de. Uf, mis gibi uçuş modu. Al işte. Ne güzel yapıyor dedim içimden. İki saniye sonra hemen düşüyor bu. Anam biraz fazla gittik. Nerede?
Böyle geçeceğim arkadaşlar. Bur anam anam anam, burası sıkıntı. Heh. Bu gelene kadar arkadaşlar yani. Aşağıda başka şeyler yaşanıyordu. Dan, dan koyalım buraya. Gelsin o da. Bam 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 bam. Sen kendim yapmışım gibi. Bak ya. Ya oğlum. Oğlum bir Tamer ha Olf oyuncusu ya bu da. Hava atıp duruyor. Havanı sen. Hadi benden de iyi ol. Ne yazıyor oğlum bu? Ya. Sayılır diyor. Benden kötü oynuyor çünkü. Oğlum shift lock. Oğlum sanki ben yaparım. Ben telefondan oynuyorum. <laughs> Ben de shift lock yok ki. Aa, bu bunu diyor. Niye yapmıyor? Yani ben yaparım. Bakacağım yapıyor mu yapmıyor mu? Yapıyor mu yapmıyor mu? Yapıyor mu yapmıyor mu? Bir bakacağım. Ya shift Oğlum yapıyorum besbelli. Besbelli yapıyor oğlum bu. Ya oradan nasıl düştün çocuk? Aşağıda diyorsun. Tutturamadık. Onda. Sinirlendim. Benim gibi aynı. Sinirlenince ben hep böyle atlarım ya. Ne ara dört yüze geldik. Ez gibi yani. Ben buna bekliyorum. Ya oğlum bak sana ayak uydurayım dedim. Sen düşünce ben de düştüm de. Bir videoyu duraklatmam lazım arkadaşlar. Merhaba, ba- başka bir gün daha yapacağım arkadaşlar bu videoya. Haydi iyi şeyler. İyi kendiler, hadi bay bay.